Poponla vur, poponla.
Ya Craft'ı bunun için uğraşıyoruz farkında.
Kanka ne yapıyorsun? Okşuyorsun şu an ama.
Oğlum.
Yok yok.
Hayır, ben onu almak istiyorum.
Hayır, hayır biz orada kalmasına yükseldik.
Evet. <laughs> Sırf var ya bunu hareket etmesin diye sabitlemişler.
Olsun ne o kamerada?
Seni var ya unutmayacağım oğlum. Seni unutmayacağım.
Yapma.
Şey gibi değil mi? Yüzüklerin Efendisi'ndeki <laughs> şey gibisin.
Bana biraz çorba. Gollum. Böyle tam olarak öyle oldu. Ellerine sağlık anne.
Gel hemen olay yerine gidiyoruz. Gel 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 gel. Pıtı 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 pıtı. Şey kusura bakmayın ama biz bunu almak zorundaydık. Ellerine sağlık anne.
Ellerine sağlık anne. Görüşürüz. Bay bay.